Selamlar herkese, merhabalar. Ben İlker Aksungar. Sizlere kimi yeni kimi eski ayakkabıların hikayesini anlattığım 46'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere 2018'den, daha doğrusu ikinci sezonun zannedersem ilk 3 bölümü 2018'den başlıyor hikayeleri. Bugün sizlerle hikayesini paylaşacağım ayakkabı Jordan ve Paris Saint-Germain işbirliğinden doğan Jordan Retro 5 Paris Saint-Germain. Evet, lafı fazla uzatmadan hemen kutuya geçiyorum. Muhtemelen daha önceden bu ayakkabının bir videosu çekilmemiştir diye düşünüyorum. Diğer ayakkabıların çoğunluğunda olduğu gibi. Klasik bildiğimiz bir Jordan Retro 5 ayakkabı kutusu. Açıkçası buna birazcık daha böyle bir Paris Saint-Germain logolarının falan olduğu bir kutu beklerdim diye düşünüyorum. Aynı şekilde şu kağıtta da bir Paris Saint-Germain logoları olabilirdi. İlk izlenimim biraz buruk oldu. Bu kutusundaki ve işte kağıdındaki eksikliklerden dolayı, ama ayakkabıda tabii bir burukluk yaşamıyorum. Şimdi ayakkabıya geçelim. Evet, Jordan Brand ilk defa bir futbol takımıyla işbirliği içerisine girdi ve ilk defa bir futbol takımının sponsoru oldu. Paris Saint-Germain'in Şampiyonlar Ligi'nde ve yanlış bilmiyorsam kupa maçlarında giydiği formalarının üreticisi oldu ve inanılmaz bir formayla, yani ben geçen gün Alican'la çok sevdiğim yakın bir arkadaşım var. Alican Arıcan, buradan ona da selamlarımı iletmek istiyorum. Kendisiyle sürekli birbirimize formalar gönderiyoruz. Alican'la beraber, Alican dedim ki Alican bana ilk 5 formanı söyler misin tarihte? Bu formayı söylemeyi unutmuştum. 6. forma olarak, çünkü yeni bir forma olduğu için bu forma da etiketleriyle beraber bile duruyor. Benim gördüğüm bu zamana kadarki en iyi Paris Saint-Germain forması. Simsiyah. Böyle üzerinde küçük beyaz detaylar var. Şurasında da kırmızı ve siyah beyaz bir detay var. Bu formayı videonun altına yorum yazan 3 kişiye, neyse <clears throat> araları hiç girmiyor. Evet. Paris Saint-Germain bir dünyanın son zamanlarda bilinen popülaritesi en yüksek futbol takımlarından bir tanesi. En iyi markalarından, en iyi futbol markalarından bir tanesi bence. Ve Nike'la olan işbirliği çok uzun yıllardan beridir devam ediyor. Yani ben kendimi bildim bileli Nike ve Paris Saint-Germain formaları Böyle şey gibi, nasıl diyeyim, gözümün önünde hep birbiriyle birbirini örtüştüren iki marka ve gerçekten hem retro hem de yeni formaları çok güzel. Daha doğrusu aslında bakarsanız retro formalarını daha çok beğeniyorum. Ama Jordan'la işbirliği yaptıktan sonra inanılmaz bir heyecan duyduk hepimiz. Ve bu ayakkabıların da ilk defa bir futbol markasıyla işbirliği yaptığı için hype'ı bir anda çok yükseldi. Mbappe gibi önemli yıldızların oynadığı bir takımdı. Neymar da oynuyordu. Neymar da o zaman ilk defa aslında bir Jordan logosunu Neymar'ın üzerinde görmüştü. Türkiye'ye gelmişti. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Bir röportaja katılmıştı ve röportajda bir Jordan şapkası giyiyordu. Ben çok şaşırmıştım açıkçası. Oradan böyle futbola gireceğinin sinyallerini vermişti. Ama <laughs> ama daha sonra Neymar gitti ve farklı bir markayla anlaştı. Bu da aslında yani bilmiyorum, ben birazcık fazla marka bağlılığı olan bir insan olarak tabii beni çok fazla mutlu etmedi ama bu programda bütün markalara eşit yaklaşmaya çalışıyorum. Kendi koleksiyonumda olan ayakkabıların çoğunluğu tek bir marka, Nike ve Jordan, ama farklı markaları da zaman zaman sizlere anlatmaya çalışıyorum edindikçe. Ama ben açıkçası bazı kişilerin, bazı sporcuların bazı markalarla özdeşleşmesinden yanayım ve o işbirliklerini bozdukları zaman da birazcık tuhaf kaçıyor açıkçası. Bunu da eklemek isterim. Dönecek olursak ayakkabıya. Ayakkabı aslında Retro 5'lerin, ya çok geliyor mu ses? Apartmanda bitmek bilmeyen bir boya çalışması var. Onlar da 2018'de Paris Saint-Germain'in geçtiği boya renk değişikliğine gidiyorlar zannedersin apartmanda da. İznimizi aldık. Şimdi hemen devam ediyorum. Anlatıp ustaya bırakacağım. İşini yapmaya devam edecek. Bize sağ olsun ufak bir izin verdi. Az önce dediğim gibi bizim apartmandaki renk değişikliği gibi Paris Saint-Germain'de 2018'de bir renk değişikliğine gitti. Zannedersem deplasman forması ya da 3. formaları için, o konuyu tam olarak bilmiyorum ama siyah formaya geçtiler. İnanılmaz, az önce de gösterdim. Çok muhteşem bir forma. Ve üzerinde kırmızı beyaz ufak detaylar da var. Aslında Paris Saint-Germain lacivert, kırmızı beyaz. Biraz da Fransa'nın renklerini kullanan, Fransa bayrağının renklerini kullanan, sadece tonları farklı olan bir forma ve logosu var. Birazcık size ayakkabının detaylarından bahsedeceğim. Şurada hemen Retro 5'lerin klasik tokasından bahsetmek isterim. Bunda da zaten hemen var. Retro 4'lerden gelen Retro 5'lere miras olan şuralarındaki plastik ve işte nasıl bu file, plastik file diyeyim. Burada bir plastik file var ve içinde de Paris yazısı geçiyor. Hem bu tarafta hem de içinde. Bu Paris'in A harfini Jordan Jumpman logosundan yapmışlar. Onu da ayrıca size burada ayrıca logo olarak <laughs> göstereceğim. Onun bende bir sweatshirt'ü vardı aslında ama onu bulamadım. Onu giymek istiyordum bu çekimde. Sizce kaç bağcıkla gelmiş olabilir diye hemen bir soru sormak gerekirse cevabını çok uzaklarda aramayalım. Tek bağcıkla geliyor bu ayakkabı. Hemen benim Kendimize yarattığımız zorluk olan ayakkabının tabanını çıkartma işlemine girelim. Burada bir zaten küçük detay da var. Şöyle formanın üzerindeki o beyaz çizgiyi burada siyah çizgi olarak koymuşlar ve Paris Saint-Germain'in taraftar sloganı olan işte Paris anlamına gelen, tam olarak nasıl okunduğunu bilmediğim bir Fransızca yazı var ama Türkçesini öğrendim. İşte Paris demek oluyormuş. Bu da onların sloganıymış. Çok da yaratıcı bir slogan olduğunu söyleyemem. Normal Retro 5'lerde burada bir 23, tabii ki Michael Jordan forma numarası olan 23 numarası yazar. Burada Paris'in posta koduna ithafen 75 numarasını yazmışlar. Hemen arkasında, iki ayakkabının da arkasında içinde bir Jordan logosu olan Paris Saint-Germain logosu var. Aslında Paris Saint-Germain logosunda burada bir Eiffel Kulesi'nin silüeti bulunuyor. Bu da hem Eiffel Kulesi'ne birazcık benziyor hem de işte Jordan olan işbirliğini göstermek için çok güzel bir detay olmuş. Çok hoş. Burada küçük bir böyle kırmızı, beyaz ve siyah şerit var. Hemen Jordan logosu antrasit renkte ama flash'ta parlayan bir kumaş. Burada yine içinde ikisinde de değil bakayım. İşte Paris yazısını burada ikiye bölmüşler. Burada işte burada da Paris yazdığını düşünüyorum. Fransızca bilmediğim için tam olarak bu hakim değilim. Burada cümleyi ikiye bölüp burada da Paris yazıyor. Ayakkabıların yaklaştırmışken hemen tabanlarını da göstermek isterim. Paris Saint-Germain'in içinde Jordan'ın Jumpman logosunun bulunduğu logoyu kırmızı şeffaf tabanın altına koymuşlar. Çok hoş duruyor. Ben bu tarz ayakkabı altındaki detayları çok seviyorum. Bazı fotoğraf çekimlerinde falan ayakkabınızın altı gözükeceği zaman çok, tabii burada bir hemen sanatçı kafasına girip press shot fotoğraflarına gitti aklım. Bu ayakkabılar yaklaşık 6 senedir bende, hafif sararma yapmış mı tam olarak anlayamıyorum. Çok az sanki böyle şuraları birazcık daha açık renk ama şurada beyaz detaylar var. O yüzden mi bilmiyorum. Şurada hemen aslında savaş uçakları, Amerikan savaş uçaklarında bulunan şu dalga mı işte canavar ağzı mı tam olarak onun ne olduğunu bilmediğim ama Jordan 5'lerde olan klasik motif burada da var ama bu sefer kırmızı beyaz değil, üzerlerinde bu boya fırça desenleriyle geliyor. Hemen o desenler içinde de bir parça var. Diğer kısımlarını siyah olarak bırakmışlar. Hemen şurada bağcık yerlerindeki detayları da siyah siyah. Ben bayağı beğendim siyah siyah olmasını. Kırmızı olsa olabilir miydi? Kırmızı detayları çok az kullanmışlar. Çok daha Güzel duruyor. Tabanında da yine çift renk var. Siyaha ve şeffafa birlikte kullanmışlar. Ayakkabının başka detayı var mı? Bu Air tabanı da normal Jordan Retro 5'lerde gördüğümüz, alışık olduğumuz tabanlar. Benim için hikayesi ve ilk olmasından dolayı bu ayakkabılar gerçekten ilk bir birleşimi, işte ilk bir collaboration'ı temsil etmesinden dolayı gerçekten güzel ve anlamlı bir hikayesi olan bir ayakkabı. Ben gerçekten bu ayakkabıları çok seviyorum. Küçük detay eksiklikleri var diye düşünüyorum kutusunda ve paketlemesinde. O yüzden oradan bir puan kırarsak o da ayakkabıya karşı olan bir puanım değil. 10 üzerinden 9 veriyorum diyebilirim bu ayakkabıya. Sizin de puanınızı çok merak ediyorum. Bu ayakkabılara kaç puan verdiğinizi yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Ustamızı da daha fazla bekletmeden, apartmanda yapılan boyayı daha fazla bekletmeden videoyu kapatıyorum. Bugün sizlere Paris Saint-Germain ve Jordan Brand işbirliğinden doğan Jordan Retro 5'lerin hikayesini anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Çok beklediğiniz ve Türkiye'de gerçekten çok sayılı adette gelmiş olan Levi's ve Jordan Brand'in işbirliğinden doğan ayakkabının hikayesini anlatacağım. 46'nın bir sonraki bölümünü kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Adama söyleyeyim de devam etsin.